Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi.
Herkese merhaba. Bu videoda Kontra'nın son parçası olan Kan Sahibi'ndeki bütün göndermeleri sizin için derledim. Ben bu videoda konuşmayacağım. Hadi başlayalım.
Yol dönüp ayrıl, beni bilen bilir konteyn kötü tatlım. Beni ülkedeki en ünlü götüm haklısın Abdu Şahinur gibi içimi bayma. Çirkinim o da bir içim hala. Peki neden 50 kişiyi savcıya verip açmıyormuş bana telif için dava bile. Söyle dövüşmem ben sen ya da Demet gibi söğüşlenmem. Ona bulaşacak tek müzik bendeki bak o yüzden tek dönüş benden ikile. İkile gibi düşmüyor silahım bölden. Gel bunu çek kamera gel gel. Pop pop piyasası bitmiş lan, korkuları ender hatta Rain Man. Ağla durma ağla bile ara formun ette Samsun salada kayyum çanağına. Suratımı koymuş sığmıyor diye taşşam edeceğim kalamış da al aşağı. Duyan der ki bu ne cüret, yaptığım iş legal küfür etmek ama bu yanmaz mürekkebime yürek pek. Attığım taşlara tüfek denk, çünkü ben yazınca ses çıkacak hepsinden hadise gibi düm tek tek.
Gibi.
Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Bana bulaşanları mermi manyağı yapacağım, olacak hepsi XXX. Ototune Türkçe rapi bitirmişmiş, Türkçe rap 2005'miş. Peki niye beni çağırıyorsun alagavatlar gibi deyip hadi gel şunları sik geç git o. İlgi alanım kan ve piliç, rap sikimde değil bana bel bağlama dedim anlamadı sanırım onca ibiş. Polat Alemdar gibiyim orman için. Mağdur edebiyatını sikip parasını vermek istesem de kaderim bu kanemicileri kesip kana doymak imiş.
Öncelikle bir iki bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Aynur Aydın Kontra'nın Ters Yön şarkısına telif atmasıyla birlikte Kontra'nın radarına girmiştir. Kontra son zamanlardaki şarkısının hiçbirinde Aynur Aydın'a acımamıştır. Ve Kontra ile Norm Ender yıllardır kavgalı isimlerdir. Norm Ender Aynur Aydın Kontra'ya telif atınca Kontra'yı destekleyecek şu tweet'i atar. Bir rapçi 3. sınıf bir popçudan sample'ı müzik bulamadığı için almaz. Aksine ziyan edilmiş notaları değerlendirip iyi bir eser haline getirmeye çalışır. Asıl eziklik bir popçunun underground rap piyasasına reklam için yanlamasıdır. Neyse, havuzda görüşürüz şekerim. Ama Kontra bu harekete sıcak bakmaz ve Anıl Piyancı ile birlikte çıkardığı Tavşan şarkısında iyilikleri için kimseye af yok diye bir söz geçirir. Benim yaptığım tespitler bu kadardı. Kontra yılda bir kere ama bize bütün yıl yetecek parçalar çıkaran yetenekli bir MC. Bundan kimsenin şüphesi yoktur herhalde. Tabi bu benim görüşüm yine de. Kontra şarkılarını diss olarak değil de parçalardaki punchlarla rakiplerine cevap veren birisi. Sık sık eski parçalarına respect yaptığını da görüyoruz. Tıpkı bu parçada olduğu gibi. Siz de Kontra hakkındaki görüşünüzü yoruma yazabilirsiniz. Beni desteklemek için ise abone olabilir ve like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.